Dünyada hastalık savaşı, gıda savaşı var. Ukrayna-Rusya savaşı bir tarafta. Yunanistan silahlanıyor. Küreselcilerin yapmak istediği dünyada tek bir ülke hakimiyetini kurmak ve insanları kendi kontrolü altına almak mı? Bütün insanları kendi kötü emellerine alet etmek istiyorlar. Birçok insan bunun farkında değil. Yok küresel ısınmadır, yok hastalıktır, şimdi de gıda savaşı çıktı. Aslında yaşadığımız bu dünya her zaman aynıdır. Zaman zaman mevsimler değişir, gıdalarda verim az olur veya çok olur. Ama onlar öyle demiyorlar çünkü onlar inançsız ve bencil oldukları için kendilerini modern göstererek insanları bir nevi köleleştirmeye çalışıyorlar. Birçok insan bunun farkında değildir.
Savaşı'nı Amerika çıkarır mı? Onu sorayım ben.
Çıkarır.
Evet.
Amerika çıkarır, Amerika her şeyi yapar. Çünkü bütün bu savaşların hepsi zaten Amerika'nın şeyi. FETÖ'de olsun, terörist olsun, PKK'da olsun, Suriye'nin karışması da olsun. İran'da başarılı olamadı. Irak'ta başarılı olamadı. Suriye'de başarılı olamadı. Şu anda da Rusya'yla Ukrayna'nın savaşını elde edecek.
Ukrayna
Bir yanda Rusya da haklı. Niçin Rusya haklı? Oraya gelecek, oraya konacak. Oradan üst olacak.
olacak.
Üst olduktan sonra oradan bütün ülkeleri ele geçirecek. Şurada kendinin Amerika'da şurada kendinin şey yapması, petrolü kalmadı. Ekonomisi çökecek. Ne yapacak? Kendi halkı için araştırmalar içine giriyor. Araştırmalar içine giriyor ki ne? Oraya yerleşim yapacak ki ne? Kendi ülkesini kalkındırabilmesi için.
Bir yandan Rusya Ukrayna savaşını bitirmek istemiyorlar. Doğru, çok güzel teşhisiniz var.
Evet.
Bir yandan da Yunanistan olayını ben bir sorayım. Yunanistan'a da üs kuruyor, daha da genişletiyor. Bizi birbirimize çatıştırmak istiyor. Buyurun.
Amerika'nın zaten bütün planları böyle.
Yunanistan
Ama bilmiyorlar. Herkes Tayyip Erdoğan'ın üstüne yürüyorlar. Tayyip Erdoğan şu anda iktidarda giderse ki biz Suriye'den kötü olacağız. Biz öbür ülkelerden daha da kötü olacağız. Plan bu zaten. Bu ekonomimizin pahalanması. Pahalanması niçin böyle? Çünkü ne diyor? Biden diyor. Bak ne diyor? Her şey, evet, her şeyi denedim diyor.
bizi fakir bırakmak istiyor.
Her şeyi denedim olmadı. Şimdi diyor halkıyla diyor deneyeceğim diyor. Bu yönüne düşüreceğim Tayyip Erdoğan'ı diyor.
Ormanlarımız tekrar yanmaya başladı.
Tekrar yanmaya başladı.
Turist gelmesin diye herhalde.
Kim yakıyor? Bu zamana kadar ormanlarımız yanıyor muydu?
Parayı alıyorlar, yakıyorlar.
Planlı bir şekilde.
Planlı bir şekilde yakıyorlar.
Kardeş kardeşe de kırdırıyorlar burada.
Kardeş kardeşe de kırdırıyorlar.
Suriye Savaşı'nda bitirtmiyorlar.
Yunanistan. Ama işte dediğin gibi biraz insanoğlu nefsine yeniliyor. Nefsine yenilmeyeceksin. Tayyip Erdoğan Suriyelileri buraya koydu. Bizim askerlerimiz ölüyor diyorlar ya.
Evet, evet.
Bizim askerlerimiz kesinlikle Suriye'deki kişiler için ölmüyor. Bizim namusumuz için ölüyorlar. Bizim için ölüyorlar. Halkımız için ölüyorlar. Orada askerlerimiz olmazsa, bizi korunmazsa kim burada rahat rahat oturabilir?
Çok teşekkür ederim. Çok yürekli bir insan.
Kim rahat rahat oturabilir? Suriyeliler için ölmüyorlar. Suriyeliler için şehit olmuyorlar. Türk halkı için şehit oluyorlar. Anası, babası, bacısı için, çocuklar için şehit oluyorlar.
Vatan vatan için.
Rusya ile Ukrayna savaşı bitmez abi. Bitirmezler onu. Bilerek işte silah gönderiyorlar, para yardımı gönderiyorlar. Niye? O savaş bitmesin. Bu kaos dünyada hep olsun diye yani. Yunanistan'ı bilerek silahlandırıyorlar. Yunanistan'ın bize gücünün yetmeyeceğini biliyorlar. Ama ne olursa olsun bizi savaşa çekmeye çalışıyorlar.
Ukrayna gibi değil mi?
Tabii biz niye Rusya ile Ukrayna ile aramız iyi olduğu için bizi yani bir savaşa çekmeye çalışıyorlar. Tekrardan bu ülkeyi bir kaosa sokmaya çalışıyorlar. Bu da niye? Suriye'den çıkmamız için. Niye? Libya'dan çıkmamız için. Niye? Azerbaycan'a yaptığımız yardım o savaşta. Biliniyor, bütün dünya da bunu gördü. İşte buradan çekilmemizi istiyorlar. Çünkü biz büyüyoruz. Adım adım büyüyoruz. Ama işte bunu ne yapıyorlar? Bir şekilde kaosa çeviriyorlar. Ülkenin başına bela edecekler yani. Üçüncü Dünya Savaşı da yolda yani geliyor. Yani olan bizim milletimiz olacak. Yani bizim halkımız olacak yani.
Gariban ülkeleri olur değil mi?
Avrupa. Onlarda pamuk yansın, keyif olsun abi.
Evet.
Evet. Biz 2019-2020'ye kadar cennette yaşıyormuşuz, haberimiz yokmuş.
Biraz çok güzel bir
Evet, evet. Biz cennette yaşıyormuşuz, haberimiz yokmuş. Avrupa'da derlerdi salatalık taneyle alıyoruz. Limon taneyle alıyoruz. Bizi bu hale getirdiler yani, Avrupalaştırdılar yani. Biz önceden kasa kasa alırdık eve. Evde çürürdü yani, meyve alırdık, çürürdü yani, öyleydi yani. Şimdi taneyle alıyoruz.
Esnaf olarak nasılsınız?
Evet.
Şimdi ne durumdasınız?
Esnaf olarak abi yerlerdeyiz, bitmiş bir durumdayız. Bitirdiler bizi. Küçük esnafı düşünmüyorlar. Kredi veriyorlar, büyük esnafa veriyorlar. Kredi veriyorlar, fabrikatöre veriyorlar. Kredi veriyorlar. Efendime söyleyeyim yani sicili düzgün olan insanlara veriyorlar. Zaten adamı esnafın sicili bozulmuş. Yani ödeyememiş pandemide bir şeyleri.
Evet.
Hiçbir şekilde bir yardım, bir şey yok yani. Ufak tefek yardım yapıyorlar. Göz boyama 3 verip 33 geri alıyorlar. İsrail yani aslında Amerika İsrail'in uşağı. Evet, İsrail Amerika'nın değil. Amerika İsrail'in uşağı. Yani abi İsrail geçmişimizde yani tarihimizde şöyle söyleyeyim size.
Tarihinden beri bir İsrail kurulmak istenmiş. Osmanlı Devleti'nden toprak istemişler, vermemişler. Yani bir şekilde bir şey Polin'den almışlar yani bir şekilde. Şu anda da işte bütün dünyanın başına bela yani.
Çok teşekkür ederim.
Ülkeyi, yani dünyayı onlar yönetiyor.
Yahudiler biz seçilmişleriz diyor.
Evet, evet.
Bütün insanlar diğerlerini insan olarak görmüyor.
Evet, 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 evet. Biz ikinci, üçüncü sınıfız abi onların gözünde.
Görmüyor.
Evet.
İnsan olarak görmüyor. Doğru söylüyorsun.
Aslında ikinci, üçüncü sınıf kendiler yani.
Eğer Müslümanlar ve diğer milletler birlik olurlarsa ve dünyada bu haksızlığa yok derlerse, o zaman bütün insanlar huzur ve barış içinde yaşarlar. Çünkü yeryüzünün ve kainatın sahibi Allah'tır. Allah'a ve yaratılışa karşı ihanet içinde olanlar her zaman kaybedecektir. İnsanlar birlik olursa dünyada bu haksızlığa yok denebilir. Yeryüzünde mazlum ve dürüst insanlar her zaman kazanacaktır. Amerika ve küreselciler bu oyunun başını çekiyor. Eğer bunlar olmasa dünyada huzur ve barış içinde yaşayacaktır.
Üçüncü Dünya Savaşı yolda mı? Çıkar mı?
İnşallah öyle bir şey olmaz da zaten normalde artık ülkelerin artık savaşta değil de masa başında kaybediyorlar.
Ha. Evet.
Sen ekonomik yönden çöktürüyorlar seni. İşte ekonomiden, şundan, dolardan, bundan. Artık silaha pek gerek kalmadı. Zaten bizim bu ülkede dünyanın en güzel yerinde olduğu için herkesin gözü burada. PKK'sıyla, işinden, DAEŞ'den hep üzerimize salıyorlar. Başka bir ülkede göremezsiniz bunu. Mesela git Amerika'nın bir yerine git, bir El-Kaide var, temizlediler. Ama bizde 70 tane grup var. Her gün birinin üstüne salıyorlar. Tam PKK'yı bitirdik, bu sefer Alevilik, bir sefer Sünnilik. Gene port demeye başladı.
Bu coğrafyada 5-10 bin tır araç silah geliyor.
Yani her türlü şey burada var. Dünyanın en güzel yerinde yaşamak biraz zor. Yerimiz çok güzel ve herkesin gözü burada. Yani artık şundan bitti.
Değil mi? O da bir.
Ekonomikten vuruyorlar. Adam başa geliyor. Joe Biden'ın kendi ülkesine ilgileneceğine ne diyor? Ben Türkiye'yi yıkacağım diyor. Allah Allah. Sen başka işin gücün yok mu? Türkiye yıkacakmış. Git sen başka yerlere bak. Yani onun için bizim işimiz zor. Çok zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Allah bize yardım etsin.
Ama her gelen Amerikalı bir lider bizimle uğraşıyor dediğin gibi. Ve dünya.
Abi niye uğraşıyor?
Evet.
Dünyanın en güzel yeri olduğu için her türlü şey var. Adam şimdi sana ne yapacak?
Petrol çıktı, gaz çıktı.
Seni boğazlara bir 100 yıl daha dayatacak sana. Gel keyfim gel. Elin Amerikalısı 2000 dolara gidip dünyaya keyif ediyor. Ama biz burada acımızdan ölüyoruz. Adamdan geliş, kişi başı bir 100 bin dolar, bizimki 5 bin dolar. Yani bilmiyorum, Allah sonumuzu hayretin hiç iyi değil.
Benim yaşım 45 olmuş, işçi bulmana ne diyor biliyor musun? Senin yaşın 45 olmuş, biz işe almıyoruz. İş yoktur değil. Benim yaşım 45 oldu diye ben çoluğuma çocuğuma ne yedireceğim?
He? He. Ne giydireceğim? Adam diyor ki bana kurye lazım. Kurye. Dedim adam genç gitmiyor. Gitmiyor. Abla beni gönder. E senin yaşın 45'i geçmiş, sen işe alamazsın.
Amerika, İsrail, efendime söyleyeyim, İngiliz, Fransızlar, bunlar her hepsi toplanaraktan dünyada dünya savaşı çıkararaktan dünyayı o Yahudilerin kıyametin erken kopup da dünyaya kendi hükmetmeleri için çalışmaları bir olaydır. Bütün gençlerimize bugün gençlerimizin her türlü edepte mukayir olaraktan mesela bugün moda diyerekten soyunmalar, efendime söyleyeyim bugün bu telefonlarda birine dini soru, dini dediğinden, dini abdestini al, namazını kıl dediğinden, abdest namazın, abdest nasıl alınır, namaz nasıl kılınır bilmeyip ama ben telefondan öğrendim, telefonların her hepsi de kökeni Amerika'ya bağlıdır. Ayetleri, hadisleri Amerika oradan değiştirerekten yayınlıyor. Hakikiyi yayınlamadığından dolayı insanlar ve bir de insanlar enaniyete, enaniyet kelamına düştüğünden dolayı bugün Türkiye Cumhuriyeti dünyayı işgal etmektedir. Amerika'dan İngiliz'in, İsrail'in eğer bir bu Güneydoğu'dan şeyi kurabilirse o bir ne değil?
Hat diyelim.
Hattı kurabilirse o zaman tüm dünyaya hükmedecektir. Onun için de Allah razı olsun Tayyip Erdoğan'dan ayık davranıp da o yüzlere onlara fırsat vermemiştir.
Sebebini sorayım. Neden 3. Dünya Savaşı'nı çıkarıyor?
Şimdi onlar Yahudiler diyor ki biz dünyanın şeyi bizik. Büyük alimi amiri bizik.
Seçilmişleri.
Her seçilmişleri bizik. Bunlar insanlar şeyimize. Bunlar Yahudiler işte Müslümanlar bizim baş düşmanımız dediğinden çünkü ayette de diyor ki bunlar Beni İsrail. Onlar lanetlenmiş insan dediğimiz için ondan da zoruna gidiyor.